Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber bu dersimizde arkadaşlar pekiştirme bir testini çözeceğiz. Bölgeler ve ülkeler ünitesinin pekiştirme bir testini çözmüş olacağız arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda savunma amacıyla bir araya gelen ülkelerin oluşturduğu NATO bölgesi sınırları gösterilmiştir. Evet, bakın maviyle gösterilen yer arkadaşlar. Aşağıdaki ülkelerden hangisi bu bölge sınırları içerisinde yer almamaktadır diyor arkadaşlar. Evet, hemen bakalım sorumuza. Bakın arkadaşlar, burası Kanada. Daha sonra baktığımız zaman bakın Norveç'i görebil Norveç'i görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, İspanya'yı burada görebiliyoruz. Daha sonra baktığımız zaman Gürcistan demiş. Gürcistan yok. Gürcistan bakın şurada hemen Türkiye'nin kuzeydoğu Kuzeydoğu bölgesinde Gürcistan göremedim. Fransa'da arkadaşlar bakın burada yer almakta. Gürcistan yok ise o zaman ne yapacağız? Biz sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu hemen belirteceğiz arkadaşlar. Evet, hemen sağ taraftaki üçüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Bazı bölgeler çeşitli özellikleriyle, özellikleriyle e, sınırları iç içe bulunabilir veya belli alanlarda sınırlar çakışabilir. Buna göre aşağıdaki bölge aşağıdaki hangi bölgeler arasında bu türden bir ilişki yoktur demiş arkadaşlar sorumuzda. Hemen şıkları okuyayım ve cevaplayalım. Ekvatoral bölge, yağışlı bölge. Evet, birbiriyle çakışmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz ekvatoral iklim bölgesi yağışlı bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü ekvatoral iklimin özelliklerinden birisi bol yağışlı olması ve bol sıcak olması. Sanayi bölgesi gelişmiş bölge. Evet arkadaşlar, bir bölgenin gelişmiş olması için sanayi, sanayi dediğimiz ekonomik faaliyetin gelişmiş olması gerekiyor. Birbiriyle uyuşmakta ve çakışmakta. Sarp bölge, ulaşım bölgesi. Arkadaşlar sarp bölgelerde ulaşım yapılamaz. Ulaşım zorlaşır. Bu yüzden sarp bölgeyle ulaşım bölgesi çakışmayan, birbiriyle hiç örtüşmeyen iki bölge olarak karşımıza çıkıyor. Sorunun cevabı büyük ihtimal Ceyhan seçeneği ama diğerlerine de bakmam gerekiyor arkadaşlar. Liman bölgesi, ticaret bölgesi. Evet, limanın bulunduğu bölgelerde ticaret gelişir. Ovalık bölge, tarım bölgesi. Evet arkadaşlar, hepsi gelişirken, hepsi birbiriyle uyuşurken Ceyhan seçeneği, sarp bölge, ulaşım bölgesi birbiriyle uyuşmuyor ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, hemen aşağı iniyorum ve ikinci soruma, sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıda Türkiye'de yer alan plato bölgeleri gösterilmiştir. Bu bölge içerisinde aşağıdaki hangi ilin sınırı yoktur demiş arkadaşlar. Evet, biraz daha spesifik bir soru olmuş bizde gösterilmiş. Bakın arkadaşlar, hemen baktığımız zaman şurada Antalya sınırlarını görebiliriz. Devam edelim. İstanbul demiş. Bakın arkadaşlar, Çatalca, Kocaeli hemen burada İstanbul göstermiş. Biz göstermiş bize. Burası bu arada Teke Platosu arkadaşlar. Taşeli Platosu şeklinde devam ediyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Hakkari demiş. Hakkari şurada. Bakın burada herhangi bir ilimiz, herhangi bir platomuz yok. O zaman sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği oluyor arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar dördüncü soruma geçiş yapıyorum. Aşağıda Amerika Birleşik Devletleri'nin eyalet, eyalet sınırları gösterilmiştir diyor. Evet, harita bir soru direkt Amerika Birleşik Devletleri üzerinden sorulmuş. Bu, öz, bu sınır özellikleri kullanılarak bölge türlerinden hangilerini oluşturmak amacıyla yararlanabilir demiş arkadaşlar. İşlevsel bölge. Yani işlevsel bölge olabilir. Sonuçta her eyaletin bir hizmet bölgesi var. Hizmet sınırları çizilmiş. Evet, plan proje bölgesi olabilir kendi eyaletleri içerisinde. Yönetim bölgesi vardır. Bu açıdan işlevsel bölge olabilir. Yani işlevsel yönetim bölgesi olabilir. İşlevsel hizmet bölgesi olabilir. Biraz önce cümlemde zaten bunu da açıkladım. Doğal şekiller, şekiller, yer şekilleri bölgesi. Yok, doğal şekilsel yer şekilleri bölgesi. Buna bağlantısı yok bence. Çünkü olsa bile bakın buralar böyle, böyle dümdüz dümdüz cetvelle çizilmiş gibi olamaz. Beşeri nüfuslanma bölgesi. Yok, yani bunda da ilgili çizilirken herhangi bir durum söz konusu değil. Ama bir ve iki olabilir. İdari sınırlar zaten belirtilmiş eyalet olduğu için arkadaşlar. İdari sınır yönetim ve hizmet amacıyla oluşturulmuştur diyebiliriz. Buna bağlı olarak sorumuzun cevabı bir ve iki olan A seçeneği olur sevgili gençler. Hemen diğer sayfaya geçtim ve beşinci sorudan soru çözümüme devam ediyorum. Zaman içinde bazı bölge sınırları değişmekte veya tamamen ortadan kalkmaktadır. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırları zaman içinde daha kolay değişime uğrayabilir? Demiştik ki arkadaşlar, beşeri bölgelerin sınırları daha geç değişirken, daha çabuk, daha kolay değişirken doğal bölgelerin sınırları ise daha geç değişir. Yani insan faaliyeti sonucunda oluşturulan bölgelerin sınırları çabucak değişebilir. Ama doğal faaliyetler sonucunda oluşmuş olan sınırlar kolay kolay değişmez demiştik. Bir bakalım. Çöl iklim bölgesi doğal geç değişir. Nüfus, genç nüfuslu bölge değişir. Kolay değişir. Kayalık geç değişir. Pasifik deprem bölgesi geç değişir. Akdeniz volkanik bölgesi geç değişir. Bakın arkadaşlar A, C, D ve E doğal sınırlarla oluşan bölgeyken B arkadaşlar ne olmuş? Kesinlikle beşeri bölge olarak karşımıza çıkmış ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği bu yüzden olmuştur diyorum. Hemen sağ taraftaki yedinci soruma bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki haritada beş bölge taranarak gösterilmiştir diyor bizlere. Evet bakın gösterilmiş. Nüfuslanmanın bol olduğu yerler diyebiliriz. Gelişmiş bölgeler var bir nevi çevresine göre. Kıyı kesimler gösterilmiş. Evet bakalım. Haritada işaretli bölgelerin gelişimini sağlayan aşağıdaki unsurlardan hangisi yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Bir numaralı yerde sanayi ve turizm diyor arkadaşlar. Bir numaralı bölge gördüğünüz gibi Doğu Karadeniz arkadaşlar. Tarımsal faaliyet daha çok burada gelişmeyi sağlamış. Ama burada sanayi ve Turizm diyor. E, sanayi ve turizm çok da doğru olmuyor. Sorumuz cevabı A seçeneği olabilir arkadaşlar. Ee, ama diğerlerine de bak bakalım bir. iki numaralı yerde sanayi ve ticaret demiş. Evet, Kocaeli, İstanbul kesinlikle. üç numaralı yerde yaz, doğa ve tarihi turizm. Evet arkadaşlar, Muğla, Antalya yöresi doğru. dört numaralı yerde arkadaşlar küçükbaş hayvancılık ve tahıl tarımı kesinlikle doğru arkadaşlar. beş numaralı yerde madencilik sanayi. Evet doğru. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı burada kesinlikle ve kesinlikle A seçeneği oldu diyebiliriz. Hemen A seçeneği olarak yedinci sorumuzu işaretleyelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi altıncı soruma şöyle bir bakalım. Yine büyük bir Avrupa haritası gösterilmiş. Avrupa Birliği bölgesi üzerinden ilerlemiş, bir değerlendirelim. Aşağıda Avrupa Birliği bölgesi haritası verilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, inceliyoruz. Tamam. Bu bölge sınırları içerisinde aşağıdaki ülkelerin aşağıdaki ülkenin hangi aşağıdaki hangi ülkenin toprakları bulunmamaktadır demiş arkadaşlar. Ne demiş şıkla? İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Norveç, İsveç seçenekleri verilmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz İngiltere Avrupa Birliği sınırları içerisinde ayrılmıştı. Bakın İngiltere'nin bulunduğu yerde arkadaşlar şurası. Bakın şöyle çizelim. Adalarda alalım. Bakın şurası şöyle. Evet, burası İngiltere. Hatta şu, şöyle yapalım bakın. Kafa karışık olmasın. Direkt Britanya anakarasını çizelim biz. Bakın burası İngiltere arkadaşlar. Biliyorsunuz İngiltere Brexit süreciyle beraber Avrupa Birliği'nden ayrılmış bir ülkeydi. Bu yüzden arkadaşlar burada İngiltere sınırları bulunmamakta ve sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olarak karşımıza çıkmakta diyoruz arkadaşlar. Şimdi sekizinci sorumuza hep beraber bakalım arkadaşlar. Fiziki faktörler bakımından bütünlük sağlayan bölgeler doğal bölge kavramı içerisinde sınıflandırılır. Buna göre bir bölge doğal özelliklerine göre sınıflandırılırken aşağıdaki kriterlerden hangisi dikkate alınmaz? İklim koşulları doğaldır, alınır. Bitki örtüsü özellikleri doğaldır, alınır. Yer şekilleri, yer şekillerinin genel özellikleri doğaldır, alınır. Genel geçim kaynakları. Arkadaşlar geçim kaynakları beşeri faaliyetleri ifade eder. Yani fiziki faaliyetleri ifade, doğal faaliyetleri ifade etmez. Geçimden bahsediyoruz biz, geçimden bahsediyoruz biz burada. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı deniz, deniz seçeneği olur. Son seçeneklerde su kaynakları ve özellikleri demiş. Burada arkadaşlar doğal yani fiziki bölge sınırları içerisinde yer alır. Dokuzuncu sorumuzdayız gördüğünüz gibi. Dokuzuncu sorumuz tabii ki bizlere bazı şeyleri yine haritalar üzerinde sormuş ve göstermiş arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekecek burada. Bazı bölge sınırları birbiriyle bağlantılı özellikleri nedeniyle üst üste çakışabilmektedir diyor. Evet, biraz önce biz bunu bununla ilgili bir soruda çözmüştük açıkçası. Haritada gösterilen iller aşağıdaki hangi bölge kavramı içerisinde yer alır diyor arkadaşlar.
Dikkat ederseniz arkadaşlar il sınırları gösterilmiş burada. Yani işlevsel yönetim bölgesi, işlevsel hizmet bölgesi gibi bölgeler olmalı. Ya da yani siyasi, siyah, hani idari bir bölge olmalı olarak değerlendirebiliriz. Dağlık bölge, gelişmiş bölge, ılıman bölge, platoluk bölge, karstik bölge olarak değerlendirilmiş. Arkadaşlar burada verilen illerin genel özelliğine baktığımız zaman, il sınırları verilmiş olmasına rağmen genel özelliklerine baktığımız zaman bunların hepsinin dağlık özellikleri olduğunu görebilmekteyiz. Hepsinin dağlık özellikleri olması arkadaşlar bizim burada mesela Artvin göstermiş arkadaşlar. Daha sonra bakıyoruz Muğla göstermiş, Hakkari göstermiş. Gerçekten bunlar e, dağlık bölgeler olarak karşımıza çıkmakta. Buna göre bu sorumuzun cevabı dağlık bölge gösterilmiştir deyip sorumuzun cevabını A şıkkı olarak işaretlememizde fayda var. Burada şıklarda işlevsel bölge, yönetimsel bölge olarak da karşımıza bölgeler çıkabilirdi. Unutmayalım sevgili arkadaşlar. Hemen on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangi bölge kavramı beşeri şekilsel sınıflandırmasına dahil edilemez demiş arkadaşlar. Bakalım. Demir çelik sanayi bölgesi, sık nüfuslu bölge, tarım, mısır tarım bölgesi, taş kömür madencilik bölgesi, sade yer şekilleri. Arkadaşlar yer şekilleri doğaldır. Dolayısıyla beşeri bölge içerisinde yer alamaz. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneği olur. Hemen sıradaki on ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kırsal meskenlerde kullanılan yaygın malzemeye göre bir bölge sınıflandırması yapılacak olursa aşağıdaki hangi il diğerlerinden farklı bölge içerisinde yer alacaktır demiş arkadaşlar. Bartın, Kırşehir, Adıyaman, Niğde, Yozgat demiş arkadaşlar bizlere. Evet, baktığımız zaman hemen şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar Kırşehir, Adıyaman, Yozgat, Niğde gibi illerimiz karasal iklimin çok belirgin olduğu yerlerdir. Buralarda kerpiç yapı kullanılır. Fakat Bartın ilinde arkadaşlar kırsal bölgelerde ahşap kullanılabilir. Burada çünkü biraz daha nemli iklim bölgesinde yer alır. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur diyoruz arkadaşlar. Evet, hemen devam ediyorum. onuncu sorumla soru çözümüne devam edeceğim arkadaşlar. Evet, bakalım onuncu soruda ne sormuş bize? Aşağıdaki haritada Tuz Gölü Havzası bölge sınırları gösterilmiştir diyor. Evet, güzel. Aşağıdaki illerden hangisi bu bölge sınırları içerisinde değildir demiş arkadaşlar. Bakın Ankara arkadaşlar yer almakta. Çok az bir şey de olsa bakın şurası Ankara il sınırı içerisinde yer almakta. Daha sonra bakıyoruz Konya tabii ki yer alıyor arkadaşlar. Bakın şurası. Daha sonra bakıyoruz Aksaray içerisinde zaten arkadaşlar. Hemen bakıyoruz Sivas demiş. Sivas şurada. Sivas'la bir bağlantısı yok. Kırşehir demiş arkadaşlar. Evet bakın Kırşehir'de şurada hemen sınırlar içerisinde yer almakta.
O zaman sorumuzun doğru cevabı il sınırı, buradaki bölgede gösterilen il yerde il sınırı olmayan Sivas bizim sorumuzun doğru cevabı olacak ve Denizli seçeneği sorumuzun doğru şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi dersimizin son sorusundayız arkadaşlar. on üç, on üçüncü sorudayız. Bakalım bize ne sormuş bu soruda. Aşağıda, aşağıda kırmızı renkle birinci dereceden deprem bölgesi sınırları, deprem bölgesi sınırları gösterilmiştir. Evet, ülkemizde gördüğünüz gibi deprem bölgesi sınırları gösterilmiş. Depremsellik haritası verilmiş açıkçası. Evet, bakalım. Buna göre birinci derece deprem risk, deprem risk bölgesi ile aşağıdaki hangi ilin sınırları çakışmamaktadır demiş arkadaşlar. Çanakkale diyor arkadaşlar. Bakın Çanakkale şurada. Dolayısıyla çakışmakta, yer almakta. Karaman demiş arkadaşlar. Evet, Karaman şurada bir yerde. Karaman yer almıyor. O zaman sorumuz, sorumun doğru cevabı Bursa seçeneği oldu arkadaşlar. Hemen de çıktı, çıktı ikinci çıktı ama olsun. Bakın arkadaşlar Erzincan demiş buralarda. Devamına bakalım. Van arkadaşlar buralarda gördüğünüz gibi. İzmir demiş. Bakın İzmir burada arkadaşlar. Dolayısıyla Karaman arkadaşlar burada birinci derece deprem risk bölgesi içerisinde yer almadığı için e, il, il sınırı bu alanlardan herhangi biriyle çakışmamakta. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.